Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Ne demiştik? Elif'in doğum günü videosunun hazırlığını yapacağız demiştik.
Evet, onu burayı süsleyeceğiz.
Burayı süsleyeceğiz. Ondan sonraki videomuzda Elif'in kutlama videosu.
Kutlamasını çekeceğiz. Pastamızı şimdi göstermiyoruz, sürpriz olsun.
Evet, şimdi gördüğünüz gibi bir poşet. Evet.
Ben hemen geliyorum. Burayı bekleyin. Lambayı açtık, daha güzel olsun diye.
Evet arkadaşlar, bu şekilde bir gözlük. İçinde bayağı var.
Yaptıktan sonra size uzaktan göstereceğiz.
Bakarsanız bu şekilde.
İkimiz kutlamayacağız arkadaşlar. Kuzenlerimiz gelecek.
Bakar mısınız, içinde bayağı var. 10 tane vardır. Sonra bir mum.
Ben bunu göstereyim.
Mumları şimdiden kullanmak istemedik.
Bunları pastanın üstüne koyacağız. Şunu da pastanın üstüne yazacağız.
Evet. Hemen şöyle koyuyoruz.
Ondan sonra da
Bardakta tabakları var.
aynı arkadaşlar.
Hepsini var arkadaşlar. Bir dakika, çek onu. Ay. Doğum günü bardağı. Doğum günü bardağı. Onu da ben uydurdum. Doğum günü pasta tabağı.
Tabağı.
Yiyecek tabağı işte.
Ondan sonra bu da şuraya yazmamız için iyi ki doğdun yazısı. Hepsini zaten size detaylı bir şekilde gösteriyor.
İyi ki doğdun yazısı. Görünmüyor burada. Nasıl yapsak?
Ve bir sürü balon. Hemen renklerini gösteriyorum.
Bu şekilde iyi ki doğdun yazısı işte.
Hadi şimdi renkleri gösteriyorum.
Evet. Balon.
Bir tane mavi balon.
Bir dakika Elif.
Bir tane şöyle turuncu balon.
Bir sürü.
Bir tane pembe balon. Bir tane yeşil balon.
Bir tane metalik pembe.
O da bir tane koyuyorum.
Bir tane kalpli kırmızı balon.
Böyle bir sürü. Bunu şişirince bu kalpli oluyor.
Böyle bronz. Uf, bir altın.
Hemen abla. Gösteririz gösteririz.
Açık pembe. Bu şekilde mor, beyaz, gümüş.
Yes.
Bir sürü balon.
Yes.
Bunları hepsini bu videoda Evet, o zaman biz hemen diğer şeyi, hediyeleri göstereyim.
Özellikle balonları seçtik aynı olmasın diye.
Şöyle koyayım buraya.
Her şeyimiz pembe olur. Bunlar arkadaşlar, bunlar süsleme için değil, bunlar
Süsleme için değil. Bunları da bu yastığı da bu şekilde ver ver.
ha şuraya. Bunu kardeşimin de doğum günü olduğu için bu yastığı.
Bir de bu şekilde buraya koyacağız. Evet, bu şekilde buraya koyacağız.
Hayır bekle. Bunu kendisi açacak arkadaşlar. Bu hediye, bu yastık kardeşime lol bebekli.
Çok güzel bakın. Lol bebekli. Bu şekilde bu burada duracak.
Şurada şeyler var.
Tokalar aldık Elif'in.
Tokalar aldık.
Bu şekilde işte tokalar falan.
Bu şey de var.
Diğerde bir tane tayt var. Tayt bildiğimiz tayt.
Şu tokalardan da var.
Videoda giyer zaten. Bu tokaları ben kendim aldım.
Ama ben kıyafet falan
Tamam, o zaman bir tane bunları toparlayalım arkadaşlar.
Bir dakika.
Hemen süslemeye geçelim. Bir tane tayt. Süslemeye geçelim.
Arkadaşlar ben hediyeleri aldım koydum.
Evet arkadaşlar, hemen süslemeye geçelim. Öncelikle balonlar. Bakalım.
Bu arada arkadaşlar sonunda masayı da getireceğiz.
At.
Haberiniz olsun. Atma. O pasta benim.
<laughs> Evet, balonu hemen şişmeye başlıyoruz. Öncelikle mor.
Ben de şu pembişi. İkisi de metalik.
Çok şişmiyor. Bunlar fazla şişmiyor bence.
Ay ben şişemiyorum. Nefesim gitti. Çarşıya gidip 2 saat dolaştık.
Çık Elif'ciğim.
Ay benim nefesimi aldı bunlar.
Ben gayet.
Ben hemen kalpliyim şişireceğim.
Bence hayır, bırak Elif, bırak, onları zor şişirir. Ben şimdi şişiriyorum.
Çok küçük olmuş ama arkadaşlar bu kadar çok küçük olmaz. Biraz büyük bunu. Büyük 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 büyük. Büyük yap büyük.
Patlar patlar.
Yeter yeter yeter. Şimdi de şunu. Şu kalpli şişirdiğim zaman çok merak ediyorum arkadaşlar.
Sen bırak Elif'ciğim, bana ver.
Yorumlara, ablamın yorumları açık.
Sen bana ver, bana ver.
Yorumlara yazabilirsiniz. Siz şişirdiğinizde ne oldu?
Pembe.
Şöyle iki tane, bir tane mor, bir tane pembe balon. Hups. O kalpli olmadı hiç ama. Ya öyle olmayacak.
Bence bu şeyin kalpli olmuyor arkadaşlar, bakar mısınız?
Sen yanlış yaptın. Sen yanlış yaptın.
Kalpli olmuyor, olmuyor.
Sen yanlış yaptın bak. Şöyle şişireceğiz bakın.
Ben de biraz şişireyim. O zaman arkadaşlar biz böyle 2-3 tanesini şişirip hemen geliyoruz.
Şöyle arkadaşlar. Yeni şunu şişirdik. İki tane daha şöyle. Bir kırmızı. Arkadaşlar sizde oldu mu yorumları yazın.
Şişirmeye devam.
Biz kalplisini şişirdik ama kalpli olmadı. Yuvarlak oldu. Siz yorumları yazabilirsiniz.
Tamam, videoyu durdur aşkım.
Görüşürüz. Biz arkadaşlar bence bütün balonları şişirip gelelim. Bütün hepsini şişirip geliyoruz.
Ve evet arkadaşlar.
Hepsini şişirdik. Şimdi göstereceğim ben. Elime telefonu alıp.
Çek çek, bırak. Bırak, dokun sen.
Ben gösterdim sen göster.
Birazcık azmış ama neyse.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 tane balonumuz var şöyle.
Görünüyor mu? Bu şekilde arkadaşlar.
Biraz uzaklaştırıp göster. Bu tam kardeşime göre. Kardeşim 3 yaşına girdiği için.
Evet. O zaman ha,
Bu arada arkadaşlar yılbaşınız kutlu olsun. Bu akşam yılbaşı çünkü.
bu akşam mı yarın mı?
Yılbaşınızı bugün akşam galiba.
Galiba.
Yılbaşınızı kutluyorum şimdi.
Hiç kar yağmıyor.
Şimdi
Hemen göstereyim o zaman arkadaşlar. Bir tane yeşil.
bu arada bunları arkadaşlar bu balonların birkaç tanesini şuraya bantla yapıştıracağız.
Aa bak görünüyor bak. Evet. Bu tane turuncu. Aynen. Evet. Görüyorsunuz zaten. Ay bunlar çok güzelmiş.
Görüyorsun.
Neyse arkadaşlar biz hemen geliyorsunuz zaten.
Görüyorsun.
Şunları biz hemen yukarı yapıştırmaya geçelim. Balonlarımızı kaldıralım. Evet arkadaşlar biz hemen buraya süslemeye geçelim.
Arkadaşlar. Tamam.
Nerede ya? Biraz şu üstü yapacağımız için balonlar görünüyor. Şey açıyorum. Açıyoruz.
Ben şu balonlardan birkaç tanesini arkadaşlar tabana yapıştırayım.
Nasılmış?
Mor rengi tabana yapıştırayım mı?
Ana, bunları yapması bayağı uzun sürecek ha.
Aha.
Çok zor.
Ben hemen buraya nasıl yapıştırayım?
Arkadaşlar biz bunları nasıl yapacağız? Kurdaleyle galiba ha delikleri var, bir dakika. Dokunma. İ harfini ver. İ. Bırak aşkım. Bırak Elif.
Elif kedi gibi.
Öncelikle şu kurdalemizi bir açalım.
Hayır Elif yapıştırma. Yapıştırma. İyi ki doğdun yazısını Elif.
İyi ki doğdu yazısını bu tarafa yapıştırayım o zaman arkadaşlar balonları.
Biraz Elif birazdan bırak balonları. Çıktı arkadaşlar. İlk İ harfini yapıyorum. Çıkart. İ harfi giriyor. İ. Nasıl olacak ki bu? Ha, buraya girecekti.
Ay arkadaşlar biz yapıştıramayacağız balonları. Ablacığım çok zorlanıyor musun? Ay her şey hepsi gitti.
Videoyu durdur, şunları toparlayayım.
Arkadaşlar biz bunları takıp hemen gelelim.
İ. Bence hemen gelmeyin. Aynen gelelim. Ver. Y harfi var. İ, 2.
Bye bye. Yapıp geliyoruz.
Evet arkadaşlar yarım saattir yapamadık. Ya çıktı, ucunu çıkardın ya.
Arkadaşlar biz bunu keşke almasaymışız, yapamadık.
Babamı çağırıyorum arkadaşlar. Babam bunu yaptı. Biz yapamıyoruz. Alkış. Arkadaşlar biz ya büyük ihtimalle biz bunu takamadık. Babam şu an Elif'in pastasını yapıyor. O yüzden bu buraya asıldığında ikinci yani hazırlık bölümü bu kadar arkadaşlar. Yapacak başka bir şey yok. Çünkü bu olmadı yani. Oldu video ama bunları takamadık biz. Babam gelip takacak. Yani o da şimdi babam da pastayı yapıyor. Bir iki saat sonra yaparız. Saat bunu biz, yani ben şimdi bunu direkt yükleyeceğim. Saat 7.30'da parti videosunu da çekeceğim. O yüzden bir sonraki videoya görüşene kadar hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Yorum da yapın nasıl olmuş diye. Bu kadar yani. Diyecek başka bir şey yok. Hoşça kalın.